Evet, böyle bir şeyler hissettim ama.
Mesela burada durmayayım mı fazla?
Şöyle
<laughs>
<laughs> Etrafında dolanmayayım mı?
Evet, dur. Git sen git.
<laughs> Evet Emiray'cığım.
%100 doğal meyveden gelen, gerçek meyveden gelen tengin fiyatı yanlış duymadınız, yalnızca 55 kuruş.
Heh, gördünüz değil mi? Bedava. Teşekkürler Tenk, teşekkürler Ömüray.
Rica ederim.
Evet Özcan Deniz, gel yanıma hayatım. Çok fena sıkıştıracağım ama önce... Canlı mı şimdi?
Bir tane daha albümden playback okuyacağım. Çünkü biz burada sadece hazırladığımız şarkıları okuyacağız sizlere.
Türkü de istiyoruz biz ya.
Tabii tabii okuyacağız.
Coşacağız, oyun da istiyoruz, oynayacağız.
Benim yine çok sevdiğim, albümde çok sevdiğim bir şarkı var.
Birlikte
Yine Niran'ın bestelediği Karşılıksız Aşk.
birlikte şarkılar okuyacağız.
Çok güzel bir şarkı.
Evet. Hadi alkışlar.